Perhaps I shall take a look.
Eğer buralarda olsam belki bir göz atabilirim.
Grand.
Harika, çok memnun olurum.
I'd very much appreciate it.
Kanıt bulursan gel ve beni bul.
Come and find me if you get the proof.
Sonsuza dek sana borçlu olacağım.
I shall be forever in your debt.
Hoba. Hoba. <laughs> Zehirli cesaret görevi başladı. Gidip gizli otoloji koridorunu bul.
Hidden herbology corridor.
Gidip bulalım.
Sounds intriguing.
Emir hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ederim geldiğin için. Emir'de de ışık var ya maşallah. Buranın girişi neredeymiş? İçeriden miymiş?
Revelio.
İçeridenmiş. Maşallah. Bol bol mesaj atıyorsunuz. Böyle devam edin. Büyüyeceğim. Büyümezsem küçüleceğim. Sol tarafta sandık var. İçeride mi dışarıda mı? Ha, aşağıda mıymış? Ben bunu daha önce de yapmıştım ama şimdi unutmuşum. Bak şimdi şu kenardakilerin sırası değişiyor diye biliyorum. F'ye bas, açığa çıkar. Ne demiş? Dört bacaklı. Nerede o? Şurada. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. 9, 8, 7, 6, 5. Tamam. 1, 2, 3, 4. Bu 4, bu 5. Lan. Şuna bak. Gel lan buraya. Şu 5. Şu 9. 5, 9 daha 14. 3'ü bulacağız. 1, 2, 3. Ha bu 3. Bunu nereye yazacakmışız? 2 tane soru işareti olana. Bir şeyden mi geçiyordu, ben mi yanlış gördüm? Ha yok, o yol tarifiymiş. Şimdi üsttekindeyiz. 11. 2 daha 13. 9 lazım. Ben mi yanlış baktım ya? 11, 12, 13. 8 daha olacakmış. Tamam. Örümcek olacakmış. Ha, örümcek. Kertenkele, örümcek. Açıl bakayım. Ara sıra ben buradayım demeyi unutmayın ha. Sınma maskesi. Bir dakika ya, ben şeye bakacağım. O muydu? Efsanevi. Efsanevi düşürtme oranı maksimum olan üstteki düşürtme daha yüksek önceliğe sahiptir.
Abi kitlen büyüyünce bizi unutma. Kitlen büyüyünce bunu tekrar yaz. Eğer bu mesajı yazabilecek kadar yakındaysan unutulmamışsın demektir. Mantıken hala oradasın. Ama ben hiç kitlemin o kadar fazla büyüyüp de unuttuğum birisi olduğunu sanmıyorum. Ha, ama kitlemin küçülüp de unuttuğum kişiler var. Bilmem anlatabildim mi? Hani habire uğrayıp kendini hatırlatmak var.
In my blood, my mother says. From her side, at least.
Bir de abi beni unuttun mu diye bilmem kaç zaman sonra gelmek var. Aha, burada anahtar mı var?
Accio.
Şunu çek bakayım. Anahtarın sesini duydum ama. Üst kat herhalde ya. Dur kovalayalım bakalım.
Amit Thakkar is
Yukarıda yan görev varmış ya. Kaçırıyordum az daha.
Oh dear.
Bunları yakıyor muyduk biz?
Incendio.
Yakıyormuşuz. Anladım. Yani sen burada olursan bil ki seni unutmamışımdır.
Is everything all right?
Oh, hello.
Çok donuyor. Her şey yolunda mı? O merhaba.
Thank you for asking.
Sorun için teşekkür ederim.
I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right.
Bu arada ben Christina ve korkarım her şey yolunda değil. Kütüphaneciyle başım belada olabilir.
I may be in a spot of trouble with the librarian.
Ha, bu kağıtlarını kaybeden kız.
You see, I'm fond of creating my own charms.
Gördüğünüz gibi kendi büyülerimi yaratmayı seviyorum.
Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books.
Kütüphane kitaplarında kullanmak üzere tüy kadar hafif büyümü mükemmelleştirmeye çalışıyorum.
My arms get so tired carrying them around all day.
Bütün gün onları taşımak çok şey geliyormuş.
But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight.
Ama büyü yaparken Latince tüy yerine kuşu karıştırmışım. Kütüphane çantamı açtığımda kelimenin tam anlamıyla uçtular. Bu harika. Sadece kitapları taşımak için
That sounds brilliant, actually.
kulağa harika geliyor.
I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library.
Kitaplar toplar ve büyüsü... Aman kitapları toplar ve büyüsü kendim kaldırdım ancak
Amit told Madam Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any, perhaps you could get them for me.
kaçırdım ya. Daha fazla sorun çıkarsa aileme yazılacağını söyledi. Sadece 5 tane var etrafta. Zaman olursa hallederim.
I suppose.
Kaçırdığım altyazılar için teşekkür ederiz.
It's a relief to finally have an answer as to why.
Raflar uçuyor. Kütüphaneden uçan kitapları topla. Kütüphane burada mıymış ya? Açıl hadi.
I'm going to have to use Accio to get to those books.
Şimdi 4 tuşuna basıp kağıtları çekeceğiz kendimize doğru. Uçan kağıtlar.
Revelio.
Neredelermiş? Ha, bir tanesi buradaymış.
Accio.
1.
Got it. Only four more to go.
Şuraya ışınlanabiliyormuşuz.
Handy resource indeed, your field.
Aha. Burada da tokatlanacak bir anahtar var.
Revelio.
Ya şu üst kat alt kat meselesi var ya. O kadar sinir bozucu ki.
Accio.
Yetişemedim be. Lan buradan da mı gittin? Bu da geldi.
Revelio.
Üst katta ding ding öten nerede? Aa, aşağıdaymış diğer sayfa. Bak hala ötüyor. Şu mu acaba? Yaşlı kütüphaneci. Bu tarafta bir şey var mı? Bu arada anahtar nerede? Haydi be, sen de mi varsın burada?
Lumos.
Bir sen eksiktin zaten.
Accio.
Aha, yakaladım.
Lumos.
Sen neredeymişsin? Bu kürsünün oraya benziyor. Ha, burada mıydın? Hadi gidelim. Kim var burada, bir buradayım diyeyim bakayım kimler ayaktaymış. Ara sıra ses verin arkadaşlar. Şimdi bir tane anahtarımız eksik.
Revelio.
İki tane de kağıdımız eksik. Şu an üst kattayız diye yukarıya bakıyorum. Aa, gittin mi sandın ha? Tabii sanacağım oğlum. Allah Allah, ses vermezsen normal değil mi? Ara sıra ben de.
Accio.
Aklıma şey geldi. Seni ben. Seni de ben. Lan nasıl yakalayamadın onu? Yürü. Karakterle anlaşamıyoruz ya.
Revelio.
Az önce ne güzel gidiyordu, geliyordu.
Accio.
Bak oğlum şurada bak. Heh, aferin.
This must be Cressida's diary.
Bu Cassandra'nın günlüğü olmalı.
I'd want this back too if I were her.
Onun yerinde olsaydım ben de bunu geri isterdim. Bugün güzel bir gündü. Ta ki Garris'in yarattığı saçma karışım mükemmel şekilde haşlanmış dantel sineklerimin üzerine sıçratana kadar. Tüm kazanımı boşaltıp her şeyi yeniden başlamak zorunda kaldım. O tam bir baş belası, iksirler hakkında bilinmesi gereken her şeyi bildiğini sanıyor. Deneyleriyle Profesör Sharp'ın derslerini sürekli bölüyor. Oyun çok karmaşık geldi bana. Zaman geçtikçe alışırsın. Eğer Profesör Weasley'in bana da isimler karışık geliyor. Yeni olmasaydı şimdiye kadar okuldan atılmış olacağı kesinlikle inanıyorum.
Tütsüleri bu akşam yine yemekte artık. Onlara daha düşkün olmaya başladım. Yine de etli turtayı tercih ederim. Zaman geçtikçe alışırsın.
Revelio.
İsimler hariç geri kalana ben şey yaptım.